T V M'de bu akşam ilk sinema şöleni Malikane ile başlıyor.
Kaçtım. Dengesini kaybetti ve düştü.
Konakta işlenen gizemli bir cinayet. Olayların merkezindeki beş kadın ve cinayeti çözmeye çalışan tuhaf bir müfettiş.
Soru sormaya korktuğunuzu söylediniz.
Evet. Charlotte altı ay önce geldi.
Sürükleyici ve heyecan dolu Malikane bu akşam saat yirmide T V M'de.
Evet, Haziran. Manolyalar açmıştı.
İşte saat yirmi bir kırk beşteki ikinci şölen. Trajik bir şekilde oğlunu kaybeden bir baba.
Evet, bu ağrıyı
Düşmana karşı kullanılabilecek deneysel bir virüs. Aksiyon dolu şahane film Canlı Bomba bu akşam saat yirmi bir kırk beşte T V M'de.